Çek hemen. Bakalım aşağı düşecek mi, düz mü gidecek? Gidiyor gidiyor. İşte aşağı. Hadi bakalım bir daha. Çek çek çek.
Ben de buraya geçeyim.
Tamam. Çek hemen. Bakalım düz mü gidecek, aşağı mı gidecek? Hadi çek. Bırak. Bırak. Aa. <laughs> Düzgün koy, düzgün gitsin. Bırak. Bir daha çek. Güçlü çek geri. Ay gidiyor hemen. Hadi bakalım yarışı bitirebilecek mi? <laughs> Gidiyor gidiyor gidiyor. Evet, Ebrar yakaladı. İşte bu. Sıra Ebrar'da, bakalım Ebrar'ınki düz mü gidecek yoksa aşağı mı uçacak? Geriye çek biraz daha. Geriye çek. Bırak. Aa, seninki niye gitmedi? Bir daha çek. Kaldır. Bak aslında kurulmuş. Tamam, şimdi bir daha geri çek. Geriye. Çek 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 çek. Bırak bakalım gidecek mi? Biraz daha geri çek. Bırak. Bırak. Uçtu aşağı.
Bak. Bak dedim.
Ebrar da kazanamadı.
Ya ben sana Şile'yi sor dedim. Şile'deki tab.
Bak. Bak dedim. Dedim şöyle.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Şöyle dedim.
Eymen bırak. Bırak bir bakalım gidecek mi hadi.
Şöyle dedim ben.
Hadi düzgün çekemiyorsun Eymen hadi.
Ben sana öğreteyim mi?
1, 2, 3. Bırak. Gidiyor gidiyor gidiyor. <laughs> Ya. Ya hadi Ebrar'a gidecek. Bıraksana. Bırak. <laughs> Gidiyor gidiyor. <laughs> Ya. Hadi Ebrar tutacak. Yürü. Gidiyor. Tüh. Yastığa gitti. Bırak. Oo, aşağı gümledi.
Ben yapıyorum.
Hadi Ebrar sıra sende. Seninki düz gidecek mi bakalım? Öyle değil. Geriye kur. Geriye. Geriye çek.
Çektim.
Sürükleyerek çek. Heh, bırak. Bırak bakalım. Düz koy ki düz gitsin.
Koydum mu?
Aa, sen yapamadın Ebrar.
Ben yapabilirdim. Al baba.